Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Subaru Outback. Test konuğum olan araç iki bin on beş model ve Outback'in beşinci nesli. Outback ilk defa bin dokuz yüz doksan dört yılında Subaru'nun bizim de daha önce videosunu yaptığımız Legacy modeli üzerine inşa ettiği bir otomobil. Aslında Legacy'nin Station Wagon versiyonunu alıyorlar, biraz daha yükseltip yarı crossover hale getiriyorlar. Bunun üzerine birkaç farklı mod ekleyerek arazi odaklı bir Station Wagon üretiyorlar. Outback ülkemizde aslında crossover olarak satılıyor, böyle pazarlanıyor ama bu otomobil bir Station Wagon. Outback'in ilk nesli dediğim gibi ikinci nesil Legacy üzerine inşa edildi bin dokuz yüz doksan dört yılında. Araç iki bin on beş ile iki bin yirmi yılları arasında üretilmişti. Subaru'nun Tribeca ve Exiga gibi otomobilleriyle aynı platform üzerine aynı zamanda inşa ediliyor. Araç dünya pazarında dizel olarak iki litrelik dört silindirli boxer bir motorla geliyor. Benzinli olarak iki buçuk ve üç altı motorlarla geliyor. iki buçuklar dört silindirli boxer, üç altılar altı silindirli boxer motorlarla üretiliyor. Aracı altı ileri manuel şanzımanla veya Subaru'nun Lineartronic diye adlandırdığı C V T şanzımanla satın alabiliyorsunuz. Subaru otomatik şanzımanda biliyorsunuz C V T şanzımanı çok kullanıyor. Araç dünyanın farklı yerlerine farklı motor seçenekleriyle sunuldu ama ülkemizde daha çok iki litrelik dizel motoruyla biliniyor ve kullanılıyor. Bu motorun en önemli özelliği turbo dizel ve boxer bir dizel motor olması. Boxer dizel motorun dünya üzerinde çok fazla örneği yok arkadaşlar. Bu şanzıman aynı zamanda sekiz ileri sanal bir oran sunuyor bize. Yani gerçekte bir sekiz ileri dişlisi yok ama yazılımla sekiz ileri hale getiriliyor. Aracın en önemli özelliği tabii ki Subaru'nun simetrik dört çeker sistemi. Subaru'da temelde dört farklı dört çeker sistemi kullanılıyor. Manuellerde ayrı, rally araçlarında ayrı, bu tarz otomobillerde ayrı dört çeker sistemleri kullanabiliyorlar. C V T şanzımanın kullanıldığı dört çeker sistemleri genelde aktif tork dağılımlı dört çeker sistemleri oluyor. Bu otomobil A W D yani sürekli dört çeker ama aktif tork dağılımlı olduğu zaman şanzımanın yapısı, boyutu, araçtan istenen performanslar göz önünde bulunduruluyor. Subaru öne yüzde altmış, arkaya yüzde kırk gibi bir güç dağılımı yapıyor. Simetrik dört çekerin en önemli özelliği aracın dört tekerine eşit gücün gönderilmek istenmesi ve aynı zamanda otomobilin dört çeker sisteminin gerçekten fiziki olarak simetrik tasarlanması. Tabii bunun sonucu olarak çok güzel yol tutuş ve arazi performansı sunuyor Subaru'lar. Bu otomobilde de bahsettiğim C V T şanzımanla kullanılan aktif tork dağılımlı dört çeker sistemi bulunuyor ve bunun üstüne bir de X mod gibi oldukça güzel bir mod eklemiş Subaru. X modu içeri geçince göstereceğim zaten, orada bir ayar tuşu da var. Subaru tarafı X mod için beş farklı temel özellik olduğunu söylüyor. Bunlardan bir tanesi gaz kelebeğinin tepkisi. Yani siz gaza bastığınız zaman aracın vermiş olduğu tepkiyi düşürüyor. Sonra şanzıman yazılımı değişiyor ve şanzıman daha yüksek torkla ve daha ağır şekilde çalışıyor. A W D sistemi lastiklerin dördünü aynı anda döndürmeye çalışıyor. Sınırlı kaymalı diferansiyel kontrolü daha hassas bir şekilde devreye giriyor ve yokuş iniş desteği daha aktif şekilde kullanılıyor. Böylelikle X modda tüm arazi şartlarında rahatlıkla kullanabiliyorsunuz otomobili.
X-Mode önemli bir detay, o yüzden girişte bunu anlatmak istedim. X-Mode olan otomobillerde daha güvenli bir sürüş yapacağınızı söylüyor Subaru tarafı. Bu bir arazi modu gibi düşünebilirsiniz. Diğer otomobillerde de biliyorsunuz farklı çekiş kontrol sistemleri var. Benim test konuğum olan araç demin de dediğim gibi iki bin on beş model ve iki litre dizel Limited C V T olarak geçiyor. Üzerindeki bu Boxer turbo dizel motor yüz elli beygir güç ve üç yüz elli newton metre tork üretiyor. Aracın ağırlığı bin yedi yüz kilo civarında ve beş yüz elli dokuz litre bagaj hacmi sunuyor. altmış litre yakıt tankı bulunan araç sıfırdan yüz kilometreye C V T şanzımanıyla dokuz nokta dokuz saniyede çıkabiliyor. Ben bu otomobili Ototurkuaz Premium'dan temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek devam etmek istiyorum. Subaru Outback'in ön tarafından devam edelim şimdi. Ön tarafında oldukça standart dizayn edilmiş xenon aydınlatmaları görüyorsunuz. Sinyaller ve uzunlar halojen yanıyor. Yine bununla birlikte bir gündüz aydınlatması bulunuyor. Hemen onun altında bir far yıkama ve onun altında sis lambasını görüyorsunuz. Altıgen dizayn edilmiş bir Subaru panjuru orta tarafta, onun ortasında da bir Subaru logosu bulunuyor. Aracın tampon altı ve marşpiyelleri plastikle kaplanmış. Dodiklerinde plastik kaplama bulunmuyor. Yan tarafa geçtiğim zaman yan tarafta uzunca bir kaput görüyorsunuz. Kısa değil, gerçekten uzun ve araba heybetli bir araba. Bu yan tarafta yine çok kollu dizayn edilen jantlar, iki renk dizayn edilmiş. Güzel gözüküyorlar. Araca da yakışıyorlar ve bunu saran iki yüz yirmi beş altmış on sekiz lastikleri görüyorsunuz. Yan tarafta marşpiyerin hemen ucunda bir Outback yazısı bulunuyor. Dikiz aynasında halojen sinyal aydınlatması ve tavan rayları da yer alıyor. Yine cam çerçevelerinin etrafı krom bir parçayla dönülmüş. Bu da aracı biraz daha güzel gösteriyor. Arka tarafına geçtiğimde tampona doğru uzayan bir yapı var bu otomobilde. Tampon da kalın kalın plastiklerle kaplanmış. Arka tarafta ve ön tarafta park sensörü bulunmuyor. Dışarıdaki en büyük eksiklerinden bir tanesi bu. Yine arkada iki parçada stop lambalarını görüyorsunuz. Bunlar da halojen yanıyor ve bagaj kapağının üzerinde Subaru Symmetrical A V D, Outback, Boxer, Dizel yazılarını görüyorsunuz. Aracın bagaj kapağı elektrikli açılıyor. Bu Subaru logosunun altından bagaj kapağını şöyle basarak açabiliyorum. beş yüz elli dokuz litrelik bagaj burada. Bagajın alt zemini, koltukların arkası ve yan duvarları komple halıyla kaplanmış. Orta kalitede bir bagaj alanının olduğunu söylemem gerekiyor. Yine sol duvarında bir tane kol var. Onu çektiğiniz zaman koltuk yatıyor. Sağ tarafta da aynısı bulunuyor ve burada birer tane askı aparatı yer alıyor. Sağ duvarda da aynı dizayn devam etmiş. Burada Harman Kardon logolu bir hoparlör ızgarası görüyorsunuz. Çünkü bu otomobilde Harman Kardon ses sistemi bulunuyor. Pandizotun alt tarafında bir tane göz var. Burayı kaldırdığımda da kullanışlı bir alan bizi karşılıyor. Arka koltukları yatırdığım zaman dümdüz bir alan oluşuyor ve içerisi bir hayli geniş oluyor. Geniş yüklerinizi yükleyip burayı kullanabilirsiniz. Gelelim şimdi içerisine. Outback'te anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği yer alıyor. Kapı hissiyatı çok muazzam değil. Kapılar da çok kalın değil. İnce kapıları var. Kapı üstleri yumuşak plastik. Onun altında bir tane böyle siyah kaplama. Krom kaplı kapı açma kolları. Onun altında delikli deri bir alan. Kolumu dayadığım yerlerse deri kaplı geliyor. Kapı içi gözleri çok büyük değil ama çok küçük de değil. Bu arada dört cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor. İçerisine geçtiğimde üç tane kafalık beni karşılıyor. Outback'in arka koltuklarının sırtlığı yatabiliyor arkadaşlar. Çok fazla yatmıyor ama yeterli seviyede yattığını söylemem gerekiyor. Bunu da koltuk kenarlarına konulmuş harici bir kol vasıtasıyla yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda Koltukların ortasında bir tane kol dayanağı var. Onu açtığım zaman içerisinden iki tane de bardaklık çıkıyor. Japon otomobillerinde bunun konumu biraz aşağıdadır ama Subaru'da gayet iyi ve yukarıda. Minder kısmının genişliği gayet güzel. Burada iki tane Isofix bağlantısı da bulunuyor. Aynı zamanda ön koltukların arkasında birer tane göz bulunuyor ve küçük bir şaft tüneli yer alıyor. İçerisine geçtiğimde ortada iki tane havalandırma menfezi var ve herhangi bir giriş çıkış U S B tarzında bulunmuyor. Outback'te arkadan ön tarafa bakış bu şekilde. Arka tarafta biraz yukarıda oturuyorum. O yüzden yolu görmem gayet kolay. Ama koltuk kafalıkları büyük olduğu için bunlar beni birazcık engelliyorlar. Bununla birlikte B sütunların üzerinde airbagler ve ayarlı emniyet kemeri mandalları yer alıyor. Outback'in tavanına gelelim. Tavanda önde iki tane, arkada bir tane aydınlatma yer alıyor. Bir tane sunroof, dört tane tutamak. Arka tutamakların içerisinde de askı aparatları yer alıyor. Araçta baş mesafesi şöyle, benim boyum bir yetmiş sekiz, bayağı güzel bir baş mesafesi mevcut. Outback'te diz mesafesi ise şöyle iki parmak dolaylarında, diz mesafesi çok da muazzam değil. Gelelim ön tarafa. Önde de kapılar çok ağır veya hissiyatlı değiller maalesef. Bir Japon otomobili gibi. Ön kapı arkalara göre daha uzun ve kapı üstleri yine yumuşak plastik malzemeyle bezenmiş. Onun altında siyah kaplama, onun altında delikli deri bir alan, onun altında kolumu dayadığım yerler dikişli deri. Burada dört cam otomatik zaten yazıyor All Auto diye ve ayna kapama tuşu da içeride yer alıyor. Kapı içi gözleri ön tarafta bana göre birazcık küçük. Hoparlör ızgaralarında da Harman Kardon yazıları bulunuyor. Aynı zamanda sol ön koltukta iki tane hafıza bulunuyor arkadaşlar. Sadece sol ön koltuk değil, sağ ön koltukta bu otomobilde elektrikli olarak geliyor ama orada hafıza yok. İçerisine geçtiğimde ben rahatım diye bağıran koltukları görüyorsunuz. Koltukların sırtlıkları oldukça güzel. Ortaları delikli deri. Minder kısmına geldiğimde minderleri biraz sedir gibi ve kısalar. Minder kısmını çok fazla beğenmedim ama burada elektrikli bel destek ayarı da bulunuyor. Kenarlarında airbagler de bulunuyor. İçerisine geçtiğimde sol tarafta iki tane havalandırma menfezi beni karşılıyor. Bu menfezin etrafı yumuşak bir plastik malzemeyle bezenmiş. Altına indiğimde siyah gri bir geçiş. Onun altında bagaj açma tuşu, iç ışık şiddeti ayarı, çekiş kontrol, şerit takip, çarpışma önleme ayarı. Aynı zamanda elektrikli bagaj kapağının mesafesini, açılış mesafesini ayarlayacağınız bir memory tuşu bulunuyor. İçerisine geçtiğimde burada standart bir Subaru direksiyonu beni karşılıyor. Üç kollu ama çok dolgun, güzel. Simit kısmı biraz daha kalın olabilirdi sadece. Bu direksiyonun arka tarafında otomatik far ve otomatik silecek kolları yer alıyor. Birer tane pedal shift bulunuyor. Sol tarafta ses sistemi ve Bluetooth telefon ayarları, hemen onun altında yol bilgisayar ayarları var. Arada sağ tarafta ise hız sabitleme ayarı bulunuyor. Kadranlar. Kadranlar standart bir Subaru kadranı yine. Herhangi bir farklılık yok diğer modellere göre. Burada mavi renkler biraz daha ön plana çıkıyor. Ortada üç kademeli bir ekran var. Üst tarafta yol bilgisayarı verilerini, ortada sürüş bilgilerini, alt tarafta da kilometre ve saat bilgilerini görebiliyorsunuz. Burada dijital bir ekran kullanmış. Kalitesi de güzel ama trip reset tuşu yine sol tarafta harici olarak bulunuyor. Aynı zamanda bu sağ taraftan da aracı çalıştırabiliyorsunuz. Gelelim şimdi orta tarafa. Ortada iki tane havalandırma menfezi, onun altında da bir tane renkli ekran var. Bu ekranın içerisinde bir de geri görüş kamerası bulunuyor arkadaşlar. Hatta şöyle çalıştırayım. Geri görüş kamerası yani çok da böyle muazzam çalışan bir geri görüş kamerası değil ama gösteriyor mu? Gösteriyor. Bu ekranın içerisinde şöyle dokunmatiği de biraz zor çalışıyor gördüğünüz gibi. Harita var ama S D kartta yüklü olmadığı için açılmıyor.
Şuradan ayarlara erişebiliyorsunuz. Araç monitörü, bakım, eko monitörü gibi farklı detaylar var. Burada mesela ivmeyi görebiliyorsunuz. Ortalama hızı görebiliyorsunuz. Aracın modunu görebiliyorsunuz ve dört çeker sisteminin çalışma şeklini görebiliyorsunuz. Onun altına indiğim zaman iki tane koltuk ısıtma bulunuyor ve dijital çift taraflı bir klima yer alıyor. Onun altına indiğimde bir tane kapaklı göz var. Bu kapaklı gözü açtığım zaman içerisinden bir on iki volt, bir A U X ve bir U S B çıkıyor. Onun altına indiğim zamansa C V T şanzımanın kolu burada beni karşılıyor. Şanzıman haritası hemen sol tarafında bulunuyor ve onun arkasında X-Mode tuşu, yokuş desteği tuşu ve onun ortasında bir tane elektromekanik park freni yer alıyor. Onun arkasında iki tane bardaklık var. Bardaklıkların konumu bir hayli beğendim. Onun arkasında da ileri geri hareket etmeyen sabit kalan bir kol dayanağı var. Bu da deri kaplı. İçini açtığım zaman üstte bağımsız bir terek bulunuyor. Onu kaldırdığım zamansa altta derin bir göz beni karşılıyor. Sağ tarafa geçtiğimde standart bir torpido gözü beni karşılıyor. Çok büyük değil fakat içerisinin kaplı olması gayet güzel. Burada bir de set tuşu var. O da lastik basıncın sıfırlama tuşu. Yukarı çıktığımda otomatik kararma özelliği olmayan bir iç dikiz aynası, bir tane gözlük kabı, iki tane aydınlatma, sunroof ayarları beni karşılıyor. Güneşlikleri açtığımda ise ışıklı makyaj aynalarıyla karşılaşıyorum. Outback'in iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşüne geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek. Hadi gidelim. Outback'in sert çalışan bir dizel motoru bulunuyor. Aracın direksiyonu başına oturduğumda konsolun biraz aşağıda olması, direksiyonun hafif sola yatık ve yukarıda olması dikkatimi çekiyor. Bir crossover gibi hissettiriyor. Çünkü koltuklar yukarıda, konsol biraz daha aşağıda, direksiyon da yukarıda olunca hissiyatınız tam olarak böyle oluyor. Bu otomobilin en önemli özelliklerinden bir tanesi de aracın baş mesafesinin yüksek olması. O yüzden içerisinde bir hayli rahat ediyorsunuz ve İçerideki bu renkli döşeme gerçekten sürüş kalitesini artırıyor. Daha ferah hissetmenize sebep oluyor. Aracın dönüş çapı tabi simetrik bir dört çeker sistemi olduğu için beklentimden güzel. Rahatlıkla her yerden dönebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama kitapçığının büyük bir kısmını okudum ben bu otomobilin. Dört çeker sisteme çok iyi bakmanız için her köşesinde bir uyarı var. Yağ değişim periyotları olsun, aracın ani manevralardan kaçınması olsun. Diyor ki araziye giriyorsan çok sert davranma. Dört çekerini her zaman gözet. İki çeker bir otomobil gibi kullanma. Zorladığın zaman bakımlarını kesinlikle aksatma ve daha erken yap. Dört çeker sistemini bozmamak için uğraş ve birazcık para harca diyor kitapçığının her tarafında. Yani evet, simetrik dört çeker gayet güzel ama buna da iyi bakmanız gerekiyor. Onu da bilin arkadaşlar. Aracın süspansiyonlarından devam edelim. Arka tarafta tabii ki bağımsız süspansiyonlar bulunuyor. Bu oldukça güzel bir detay ama gerek patates yanaklı da olsa jantların boyutu, gerek de aracın kullanım amacına baktığınız zaman sert süspansiyonlarının olması gayet normal. Bu otomobildeki süspansiyonlar konfor odaklı değil, bir hayli sert hissediyorsunuz içerisinde. Bununla birlikte aracın direksiyonu, direksiyon beklediğimden çok daha yumuşak arkadaşlar ve rahat çalışıyor. Ailenin tüm ferdinin rahat bir şekilde kullanabileceği bir direksiyon. Hissiyat seviyesi de gayet güzel. Virajlara çok sert girdiğiniz zaman direksiyon hissiyatı öyle birden kaybolmuyor. Gayet kontrollü bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Süspansiyonlar sert yapıda olduğu için Virajda veya işte şehirler arası yolculukta rahat ediyorsunuz ama dediğim gibi bozuk yollara girdiğiniz zaman da bu sertliği sonuna kadar hissedebiliyorsunuz. Bununla birlikte Outback modelinin yalıtımına gelelim. Yalıtım tarafında eksikleri olan bir otomobil bu. En nihayetinde bir Japon otomobili ve bu adamların yaptıkları otomobillerin tamamında kendi segmenti için yalıtım problemleri oluyor. Çok nadir otomobillerinde yalıtım çok güzel oluyor. Onun dışındaki otomobillerin tamamında yalıtım probleminin olduğu doğru. Bunlardan bir tanesi de Outback modeli. Bu araçta öncelikle çok sesli çalışan bir dizel motor yer alıyor. Bu motorun sesini yani iki bin devirden itibaren duyuyorsun. Zaten çalıştırdığında çok rahat duyuyorsun. Bu arada şerit takip sistemi var. Ondan da bahsedeceğim. Şurada bir kapatayım. Çok işe yaradığını düşünmüyorum bu şerit takip sistemi ama tabii o döneme bakmak lazım. Ki o dönemde de mesela Korelilerin çok güzel çalışan şerit ortalamalı sistemleri vardı. Ama Subaru tarafındaki sistem birazcık farklı çalışıyor. Aracın rüzgar sesi yaklaşık yüz kilometreden sonra içeri gelmeye başlıyor. Geniş cam alanları var. Tabii üst kısımda geniş. Ondan dolayı biraz yukarı tarafta daha çok rüzgar sesi duyuyorsunuz. Yol sesi ise yaklaşık altmış beş kilometreden sonra içeri gelmeye başlıyor. Onu da içeride duyuyorsunuz. Yani bu otomobilde yüz yirmi kilometrenin üzerinde herhangi bir seyrinizde içeride hem yol sesi hem motor sesi hem lastik sesi duyuyorsunuz. Tabii bu C V T şanzımanla da alakalı bir durum. Kavrama şeklinden dolayı C V T şanzımanlı otomobillerde zaten genelde bir motor uğultusu olur ama bu Boxer bir dizel olunca biraz daha fazla geliyor. Peki bu Boxer dizelin en önemli avantajı ne derseniz, en önemli avantajı ise yakıt tüketiminin çok yüksek olmaması. Tabii ondan da önemlisi, asıl en önemli şey şu: Boxer'la birlikte ağırlık merkezi aşağı iniyor bu otomobilde. Diğer Subaru'larda veya Porsche'lerde olduğu gibi. Porsche'lerin de biliyorsunuz arkadan motorlu versiyonlarında Boxer motor kullanılır sıklıkla. Onlar da ve bunlar da ağırlık merkezi için inanılmaz güzel bir sistemdir. Çünkü Boxer motor yatay çalışır ama tabii ki güzel bakmanız gerekiyor. İyi bir ustanız olması gerekiyor. Böyle de problemleri var çünkü yaygın kullanılan bir sistem değildir. Ama keyifli bir sistemdir, o da ayrı bir mesele. Bu otomobilin görüş açıları nasıl? Önceki nesillerine göre görüş açılarını ciddi manada iyileştirmişler. Subaru tarafının o yıllarda yaptığı bir açıklama buldum. Dikiz aynalarını A sütunların üzerinden aldık, kapıların üstüne koyduk, biraz yaklaştırdık ve genişlettik. Bu sayede artık bir görüş probleminiz olmayacak. Herhangi bir sürüş alanında, herhangi bir yol koşulunda diyor Subaru tarafı o yıllardaki açıklamalarında. Bu otomobilde de öyle. Şimdi aktif güvenlik sistemlerinden birazcık bahsedeyim. Şerit takip sistemi sadece uyarı veriyor. Herhangi bir şekilde şeride falan sokmuyor sizi. Rahat bir şekilde kullanıyorsunuz ama sadece uyarı veriyor. Çok iyi okuduğunda söyleyemeyeceğim. Her açtığınızda, çalıştırdığınızda aktif oluyor. Güzel de uymuyor. Burada dıdıt dıdıt sürekli uyarı veriyor. Ben çok uyarı veren sistemleri sevmiyorum açıkçası. Bunda da bir Japon'un aksine çok uyarı veren bir sistem olmuş. Bununla birlikte bir Fransız gibi yani olmuş. Bununla birlikte çarpışma önleme sistemi, bunu daha çok hız sabitlemeyle aktif kullanıyorsunuz. Hız sabitlemeyle birlikte kullandığınız zaman biraz efektif çalışıyor ama radar o kadar kaliteli değil. Önünüze özellikle mesela yandan önünüze dahil olan arabaları falan görmeyebiliyor. Yani bu da böyle çok güveneceğiniz bir şekilde çalışan bir sistem değil. Özellik var mı? Evet, ama kullanılabilirliği nasıl? O çok muazzam değil. Böyle bir detay var arkadaşlar. Bunu da söylemem gerekiyor.
Donanım olarak güzel. Özellikle bu koltuk ısıtması ve kaloriferi. Abi çok güzel kaloriferi var. Yani içeriği var ya, hamam yapıyor. Soba gibi uyuyasın geliyor yolda. Acayip güzel çalışan bir kalorifer ve klima sisteminin de olduğunu söylemem gerekiyor bu otomobilin. Konsol dizaynı çok eski duruyor. Doğru, hiç iki bin on beş gibi değil. Yani iki bin dört gibi duruyor ama Subaru tarafında bunu seven insanlar da var. Yani bunu görünce evet ben bunu istiyorum diyen insanlar da var. Subaru'da da diğer firmalarda yeni dizaynlar benim daha çok hoşuma gidiyor. Biraz daha böyle kabartılı. Ama şöyle mesela bazı firmalar şey yapıyor. Yani dizaynı çok güzel yapıyor ama oturum alanlarını da rahat bırakıyor. Bazı firmalar da dizayn çok güzel yapıyor. Oturum alanları berbat oluyor. Böyle kas, kasılıp kalıyorsun. Bu tasarımın en güzel tarafı içinde kasılıp kalmıyorsun. Rahat bir şekilde oturuyorsun ve rahat bir şekilde gidiyorsun bu otomobilde. Bu da güzel bir şeydi arkadaşlar. Bunu da söylemem gerekiyor. Gelelim Outback'in yakıt tüketimine. Bu otomobilde şehir içinde yaklaşık dokuz litre ile gezebiliyorsunuz. Sürekli dört çeker, ağır da bir araba, büyük de bir araba. dokuz litre, iki litre dizel boxer bir motor için gayet güzel bir veri. Daha böyle açık yollarda giderseniz yedi falan yakıyorsunuz. Şehir dışında da altı civarına iniyor ama onun altına inmesi birazcık zor. altı, altı buçuk daha çok göreceğiniz, biraz aksiyonlu kullanırsanız sekiz, sekiz buçukta göreceğiniz yakıt tüketimlerinden bir tanesi. Şimdi bu iki litre dizel motorun performansına gelelim. Bu iki litre dizel motor ya şöyle e, aslında yeterli seviyede çalışıyor. Çünkü tork seviyesi yeterli. C V T şanzımanla beraber yeterli çekişi e, sunduğu söylenebilir. Ama şanzımanı C V T yerine tork konvertörlü olsaydı daha keyifli olacaktı. C V T'de şey yok. Yani böyle sürekli son devri alıp da bağırma olayı yok. Yazılım yapmışlar ve bunu bazı kademelere bölmüşler. Bundan dolayı e, C V T'de bin R P M civarında bir devir, e, vites atma, devir çevirme e, efekti veriyor. O da sürekli bağırmasına engel oluyor bu otomobilin. Ama böyle işte şehir içinde böyle ani gitmeniz gereken yerlerde özellikle bin beş yüz üç bin devir arasında o sürekli gücü hissediyorsun. Sürekli çekişi hissediyorsun. Orada diyorsun ki evet bu C V T şanzımanlı bir araba en nihayetinde diyorsun. Orada bu hissiyatı alıyorsun bu otomobilde. Yani şehir içi için konforlu sayılabilir ama yani benim de çok sevdiğim özellikle dizel C V T'yi Audi tarafı mesela çok daha güzel yapıyor. Evet, dört çekerde Subaru daha iyi bence ama C V T şanzıman yapma konusunda da Audi tarafı daha güzel işler çıkartıyor. Tabii dört çekerin yol tutuşa da faydası oluyor. Hem ağırlık dağılımı hem dört çeker hem sınırlı kaymalı diferansiyel. Bunların hepsini bir araya koyduğunuz zaman muazzam yol tutan station wagon ama crossover gibi gözüken bir otomobil karşımıza çıkıyor. Ya ben bu arabaya bindiğimde şunu hissettim, net söyleyeyim. Dedim ki ya abi benim istediğim şeylerin birçoğu bu otomobilde var. Özellikle sürüş anlamında ama tabii ki eksikleri var. Subaru'ya bindiğin zaman veya Honda'lar da böyledir benim için. Bindiğim zaman bir sürü eksiği olmasına rağmen bileğime çok uygun bir araba hissederim. Bileğime çok uygun bir araba bindiğimi görürüm. Bu da beni memnun eder. Bu otomobilde de bunu aldım arkadaşlar. Net olarak söyleyeyim. Yani seviyorsun arabayı. Eksiklerini biliyorsun ama severek kullanıyorsun.
Böyle de bir avantajı var. Motor performansı diyordum. Motor performansı güzel ama çok da yeterli değil. Böyle cayır cayır koparak gideceğiniz bir motor değil. Bunun bir altı dizeli. Hatta çok güçlü de değil. Yani bunun standart bir bir altı dizeli gibi. Hani C segmentinde binersin ya bir altı dizel yüz beygirlik bir arabaya. Ya yokuşlarda iyi diyor dersin yani. sıfır yüzü falan iyi değildir ama yüz altmışta sabit gidebiliyorum dersin. Bunda da öyle. Sadece araba ağır da bir araba olduğu için şanzıman tarafında şöyle bir şey var. Yüksek süratlerde giderken o hızla kalmak istediğinde şanzıman tabii ki sürekli kavramayı değiştiriyor ve üst devirlerde kullanman gerekiyor. Arabada birazcık yüklüyse orada diyorsun ki yani iki litre değil de biraz daha büyük hacimli bir dizel motor mu olsaydı. Ama işte arazide normal kullanımda, standart kullanımlarda herhangi bir problemi oluşmuyor arkadaşlar. Bunu da söylemek gerekiyor Subaru Outback için. Ortalarda bir otomobil, en öne çıkan tarafı dediğim gibi sürüş tarafı ve tarzı. Yani geniş de bir araba, aile içinde gayet uygun bir Subaru. O yüzden avantajlı bir otomobil olduğunu söylemem gerekiyor. Fiyatları bir iki yüz ile bir beş yüz arasında biraz pahalı bir Subaru olduğunu da söylemem gerekiyor. Benim bindiğim araba yüz doksan iki bin kilometrede mesela pıtır pıtır hiçbir yere eskimemiş. Gayet güzel kullanılmış bir otomobil. Subaru'ların geneli de böyledir zaten. E, kullanım ve iç mekan kalitesi anlamında. Şimdi şöyle bir devir oranlarına bakalım arkadaşlar. Mesela bakın yüz kilometre hızda yüz beş olduk. Şu an yokuş çıkıyorum. Bakın biraz gaza basınca hemen kavramayı değiştirdi ve biraz daha fazla devir çevirdi. yüz yirmi kilometre hızlara geldim. Ya böyle ilerliyor. Yüksek süratlerde bir problemi yok ama oraya erişirkenki süre çok kısa değil. Ve şanzımanın hissettirdikleri çok muazzam değil. Burası tırtıklı da bir yol olduğu için burada, burada bir hayli yol sesi duyuyoruz tabii ki. Mesela şu an yokuş çıkıyorum. yüz otuz iki kilometre hızla gidiyorum ve iki bin üç yüz devir bantlarında gidiyor. Şuradan bir vites değiştirelim. Mesela yüz otuzda iki bin yüz devir bandında da ilerleyebiliyor bu otomobil. Devir oranları da bu şekilde arkadaşlar. Bu arada şanzıman üzerinde de bir manuel mod var. Ben sekiz ileri dedim ama yedi ileri oranlanmış bu. Onu da düzelteyim. Ee, onu da şimdi fark ettim. sekiz ileri sekiz ileri dedim hep. Çünkü bir tane sekiz ileri araba çekeceğim birazdan. Onun bilgileri de aklımda dolanıyor. Subaru Outback böyle bir otomobildi. Tabii bu iki litre dizel motorun e, sorunsuz bir motor olduğunu da söylememiz zor. E, ne problemleri var onlara bakalım. Çok ciddi aslında bir problemi yok. Bakımdan düzgün yaptırırsanız herhangi bir sıkıntı yok. Ama özellikle soğutma tarafında birazcık hassas bir motor olduğunu söylemem gerekiyor. Devir daim ve müşür değişimi birazcık diğer iki litre dizellere göre, özellikle Alman rakiplerine göre biraz sıklıkla yapılabilir. Onun dışında çok ciddi bir problemi yok. Yağına, suyuna dikkat ederseniz uzun süre kullanabileceğiniz bir motor arkadaşlar. Bu motor C V T şanzıman bu arada biliyorsunuz zaten sorunsuz bir şanzıman ama bu şanzımanın yağ değişim periyotlarına dikkat etmezseniz kavramada ve rölantide titreme problemi ilerleyen zamanlarda olabilir arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun. Bakım yapılmış bir Outback bakın derim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.